Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beyin çalıştırma yapıyoruz. Başlayalım mı? Evet. Hadi bakalım. <clears throat>
1, 7, 3, 2, 5,
5. Ha.
9, 6, 4, 1, 7, 8, 2, 6, 5, 3, 7, 1, 8, 2, 5, 7. Evet, teşekkür ederim Hüma Reyyan.
Arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimler açıp paylaşa basmayı unutmayın. Görüşürüz. İyi akşamlar.